Onur ve gururla yerine getirdim. Parti programlarına destek oldum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde ve çizdiği yolda tüm il, ilçe, başkan ve yönetim kurulu arkadaşlarım, gençlik kollarımız ile birlikte parti içi iktidar için değil, Cumhuriyet Halk Partimizin iktidarı için durmadan, yılmadan, korkusuzca kol kola, omuz omuza çalışmaya adayım. İşçi kadınlarımızın haklarını alamadığı, şiddete maruz kaldığı, okuyamadığı, okutulmadığı toplumda kadınların sesi olacağımıza inancım ve umudumla. Gelin kadınlar, gelin hep beraber, hep birlikte, hepimiz bir olalım, birlik olalım. Ve bu konuda diyorum ki yolumuz uzun ve mücadele yolu. Güçlendirdikçe yarınlarımız daha özgür olacak. Ve biz kadınlar içine tıkmaya çalışılan devam edeceğiz. Yaşamımıza ve haklarımıza sahip çıkacağız. Şiddete ve tüm haksızlıklara karşı kararlı duruşumuz yetecek. Bu şiddet kültürünü değiştirmeye ve yok etmeye. Ben kendim bir şey yazdım. Hani bu kadının adının olmayışıyla ilgili, kadına değer verilmeyişiyle ilgili. Yani böyle bir gün kırgın olduğum bir gün bunu yazmıştım. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kısa bir şey. Yoktur kadının rengi. Gökkuşağı olur dersin bazen. Bir bakarsın hayal olur. Hayal edersin ister istemez. Bir bakmışsın ki gökkuşağı. Bu inançla partimizin iktidarına hep beraber, hep birlikte çalışıp ulaşabilmemiz dileğimle. Teşekkür ediyorum.
Evet, Ayşe Ayaz'a çok teşekkür ediyoruz. Konuşmasına da çok güzel konulara parmak bastı.